Bu hafta konumuzla da ilgili olarak şunu soruyoruz size. Diyoruz ki internete bağlanma imkanım kötü güçler tarafından bir haftalığına elimden alınsa ne olurdu?
Ben internette aşağı yukarı yaşıyor gibiyim yani. Günün her dakikası telefondan olsun, bilgisayardan olsun sürekli bir internet elimin altında. Kesildiği zaman ne yapacağımı şaşırıyorum.
Hakaretler, küfürler, blog yazıları vesaire vesaire hepsi okey. Herkes herkesi sevmek zorunda değil ama böyle klavye başında bir yazı yazmış. Bitti bu kadar yani.
Böyle bir liste yapsak aslında ya.
Ben olabilirim, Burak olabilir, Melike olabilir.
Değil mi?
Yani bu silah hepimize.
Hedef belirlesek yani biraz güç de dağılıyor. Mesela günlük bir top 5, bir ilk beşli bir liste belirlesek.
Lütfen kimseyi, güçsüz olanları ezmeyin. Paranız var, şirketiniz var, hepsi yerin dibine batsın. Burada insan hayatında önemli mi kadın?
Burada 3 gazeteci bir blog yazarıyız. Hepimiz sosyal medyayı kullanıyoruz aktif bir şekilde. Peki siz yazıp çizerken hangi şapkanızla yazıyorsunuz?
Kendi takip ettiğim insanlar biraz daha benim yaratıcılığımı tetiklesinler, biraz bir şeyler öğreneyim diye takip ettiğim çok insan var.
Hani sınır yok ki bizde, kural, kuralsız, sınırsız, her şeyin farklı işlediği.
Evet. Çok ince bir otosansür çizgisi belki de bu.
Sevgilim arıyor video aramasıyla, beni görmek istiyor, kıskançlıktan çatlıyor.
Neredesin, ne yapıyorsun, neden telefonu açmıyorsun, yoksa beni aldatıyor musun, sevmiyorsun beni sen, görüşmek istemiyorsun.
Peki
Ama ben bu şarkıyı esasen yazmakla zaten bir yani şey nasıl desem bir yerlere değinmek istedim.
interneti kullanma tarzlarımız vesaire, araçlarımız sizin için öncelik ne?
Ben hani insanlar kitap dergiyle girer tuvalete belki. Ben ansiklopediyle girdiğim için ne yapıyorsun oğlum tepkisiyle <laughs> çok karşılaştım. Dev gibi ansiklopedilerle.
Yanlış fasikül.
Şimdi de Wikipedia.
Uyduruyorum şimdi. Marco geliyor. Hani bizim küçüklüğümüzde vardı ya hep annesine mektup yazar, o mektup bir türlü gitmez filan. Şimdi onları hatırlayamadığım vakit YouTube'a girip de Marco'nun bir bölümünü bulduğum zaman dünyalar benim oluyor.
Senin böyle bir kendi içine kapalı bir dünyan var anladığım kadarıyla. Değil mi?
Evet ben evet öyleyim biraz.
Yani şey olarak. O da bir tercih. Yani şey yapıyoruz ama bu 3G'yi ben bu albümü toplatıyorum müsaadenle piyasadan.
Tabii.